Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, terazi burçları için kapattım falımı. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için sevgili teraziler. Bakalım nasıl bir hafta bekliyor. Oo, şey nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle böyle çift kısmet alacaksınız ya. Ya da şöyle bir örnek verebileyim. Bir işe başlarsınız, bekarsanız orada tanışacağınız biriyle evlenirsiniz. Hem bir işe başlamış <laughs> olursunuz hem evleneceğiniz kişi karşınıza çıkacaktır. Yani böyle çift kısmet var hayatınızda. Belki evleneceğiniz kişiyle birlikte bir iş yapmaya karar verebilirsiniz veya işte ne bileyim böyle çift kısmet alıyorsunuz ya da evliyseniz de başka türlü yani işte kısmet alacaksınız işte eşinizin tarafından, belki kendi tarafınızdan ya da başka bir şeyler. Yani bir kısmet bir kısmeti arkasından getirecek, öyle diyebiliriz. Ya da işte çocuğu olan ya da çocuk isteyen arkadaşlar varsa ya da hamilelikle ilgili bir isteği olanlar varsa belki işte hamilelik haberi alacaksınız. Çocuk kısmetli olarak, bir kısmetli çocuk olarak dünyaya gelecek. Hani böyle şans getirecek size. Hayatınıza güzel gelişmeler olacak. Çift kısmet var hayatınızda, söylüyorum tekrar. Yani o onu getirecek arkasından. S ya da Ş harfi birinden haber alıyorsunuz. Bu alacağınız haber <clears throat> sanki biraz şey böyle nasıl söyleyeyim? Hani böyle bir ilk başta bir içiniz burkulacak gibi olacak ama o kötü bir şey olmadığını anlayacaksınız ya da düşündüğünüz gibi bir şey olmayacak. Biraz başta bir içiniz burkulacak gibi, yani biraz böyle bir nasıl olur falan gibi bir şeye kapılabilirsiniz. Bu S ya da Ş harfi birinden dörtlü bir zamanda alacağınız haber. İki kişi bir araya gelmiş bir konu hakkında konuşuyor. Yani ama bunların ortak bir düşünceleri var. Yani bu ortak düşünce bir şeyi sonlandırmak da olabilir, bir şeyi başlatmak da olabilir. Ama ikisinin vereceği bir karar ve verilecek kararda iki tarafta etkileniyor. O yüzden bayağı böyle düşünülüyor ya da işte masaya yatırılacak bir konu. Bu Biraz şey bir konu aslında, biraz bir sıkıntı mı varmış bununla ilgili ya da işte çözülemediği için biraz sıkıntı mı yaratmış bilmiyorum. Bu birazcık böyle işte olsun olmasın biraz tereddütlü bir iş ama bir durum neyse bu ama yani iki taraf için de hayırlı olacak ya da bir şey imzalıyorsunuz, bir şey başlatıyorsunuz, hayırlı iki taraf için de ya da işte bir şey paylaşılıyorsa da hayırlı zaten ya da işte ayrılmak da olabilir bu. Güzel. Yani iki taraf için de hayırlı. P harfi çıkmış. P harfi birisi var mı bilmiyorum. Hayatınızda böyle birisinden haber alabilirsiniz. Kemiklerle ilgili konulara dikkat edin. Ayağınız burkulabilir, eliniz burkulabilir, işte parmağınızla ilgili bir şey olabilir. Yani böyle kemiklerle ilgili bir durum varmış gibi. Ani hareketlere karşı dikkatli olun. Yani hayatınızda ani bir şeyler oluşabilir. Bir tarafta böyle bir şey o kadar böyle kafaya takıyorsunuz, o kadar böyle sıkılmışsınız ki bunalmışsınız bayağı. Bununla ilgili sanki böyle kimseye de bahsetmiyorsunuz, böyle içinizi yiyormuş gibi ya da işte çıkış yolu bulamıyorsunuz. Yani şöyle bir düşünce var mı bilmiyorum sizde. İşte beni kimse anlamıyor. İşte konuşsam da anlamıyorlar, konuşmasam da anlamıyorlar. Yani hani anlaşılamamak çok kötüdür. Birilerinin sizi anlamaması. Yani sizi bir kişi değil aslında. Sizin düşünceniz kimse beni anlamıyor. Ya da ben kendimi kimseye anlatamıyorum. Çünkü beni anlayacaklarını düşünmüyorum diye olabilirsiniz. Ama üzülmeyin, hayatınızda güzel gelişmeler var. Birazcık ben eğer hep karşı tarafı düşünen bir teraziyseniz biraz ben demeyi öğrenin. Kendinize değer verin, kendinize yatırım yapın, ben demeyi öğrenin. Çünkü bazı konularda böyle çok fazla özverili davranıyorsunuz yani. Bazıları bunu suistimal edebiliyor. Bazıları da kıymetinizi bilmiyor. Güzel gelişmeler var hayatınızda.
Bir yol yapmak istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Hep erteliyorsunuz, <laughs> hep erteliyorsunuz ya da uzun zamandan beri gitmediniz. Belki hani geçen seneden istediğiniz bir yere gidemediniz, bir türlü tatil imkanınız olmadı. Bu sene tekrar o aklınıza geliyor, gitmek istiyorsunuz, bir türlü erteliyorsunuz gibi ama evet, şimdi yolunuz açık gibi görünüyor. Bir yol var önünüzde. Hani tarih itibariyle bir şey söyleyemeyeceğim ama bir yol var ve o yola gidiyorsunuz. Size de iyi gelecek. Başta bir hani huzursuz mu gidiyorsunuz, artık tereddüt mü ediyorsunuz ya da çok keyifle gitmiyor olabilirsiniz ya da kafanız başka yerde, aklınız kalıyor olabilir. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak istemiyor olabilirsiniz. Ama böyle döndükten sonra çok rahatlayacaksınız. Gerçekten size iyi gelecek. Bu arada hanenize gelmek isteyen birisi var veya işte haneden giden birisi olabilir. Bu tek. Bu bir şey değil ama bu kişi hani seyahate, tatile gidiyor tek kişi falan değil. Bu ya uzaktan hanenize gelmek isteyen birisi var ya da işte belli bir süre gidilmiş ama bu sanki böyle gibi. Hani biriyle ayrılık, bekarlar için belki biri var hayatınızda, sizden uzakta olabilir. Veya siz uzakta olabilirsiniz ama sanki böyle o kişi uzaktaymış gibi sizden. Bununla bu kişinin böyle size karşı özlemi artmış, size karşı gelme isteği artmış. Bunu almış ama orada çok da mutlu değil. Kafanızda bir tek siz varsınız gibi duruyor. Alacağınız paralar var. Hanenize girecek olan paralar var. H harfi birisinden haber alıyorsunuz. H. Güzel şeyler var. Yani böyle ayrıysanız kavuşmalar var. Para anlamında rahatlamalar var. Ama en önemlisi diyorum ya size, böyle çift kısmet çıkmış hayatınızda ya. Böyle arka arkaya gelecek bir mutluluk. Ya mesela evlenirsiniz, hemen bebeğiniz olabilir. Bakın hemen hamilelik yaşayabilirsiniz. Çift kısmet bu. Yani evlilik de kısmet, işte çocuk da kısmet. Diyorum ya, ya da işte bekarsınız, bir yere başlarsınız, bir yere gidersiniz, orada biriyle tanışıp evlenebilirsiniz, evlilik kararı alabilirsiniz. Veya işte ne bileyim tatil için gittiğiniz bir yerde hani hem aa ben ne güzel keyif yapıyorum deyip gittiğiniz bir yerde evleneceğiniz kişiyle tanıştırılabilirsiniz, tanışabilirsiniz.
Bir şey de olabilir bazılarınızda, böyle eski tanıdığınız birisi de olabilir bu. Ya da işte bu bunun arkadaşı falan olabilir ama böyle şey hani eski tanıdığınız arkadaşınızdır falan. Arkadaş olarak da başlayabilirsiniz böyle bir ilişkiye. Sonra bunun evliliğe doğru götürebilirsiniz. Yani böyle bir durum var hayatınızda. Güzel olaylar var. Diyorum ya, çift kısmetinizi <laughs> düşünün bence. İkisi de güzel şey yani. Hayırlısı inşallah. Güzel olsun haftanız ve daha sonraki günleriniz de öyle. Tekrar görüşürüz sevgili teraziler. Hoşça kalın.